İyi abi.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Efendim, Allah kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun.
Şuradan geçelim.
Her kademede hizmet etmiş değerli arkadaşlarım, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Şimdi bu seçimde çok farklı bir ortam ortaya çıktı. Eskiden hangi partiye oy veren varsa ya birbirine yakın partilere giderlerdi ya da sandığa gitmezlerdi kırıldıkları zaman. Ama şimdi çok değişik bir ortamla karşı karşıyayız. Kimin sağcı, kimin solcu olduğu, kimin birlikte hareket ettiği karışık bir noktaya doğru geldik. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi son günlerde siyasette zübükler ortaya çıkmaya başladı. Bu zübükler bir kısmı bizde milletvekilliği yapmış, bakanlık yapmış, il başkanlığı yapmış, çeşitli görevlere gelmiş ama ya bu sefer sen dur, senin yerine başkası olsun koltuğu devrettiği an her şeyi bitmiş. Başka tarafa gitmiş insanlar. İşte şuradaki tablonun içerisinde onlar bulunamazlar. Niye? Çünkü onlar davayı koltuk sevdası zannedenler olduğu için bizim aramızda bulunamazlar. Bu arkadaşlarımız bir bakıyorsunuz herhangi bir ilin bir ilçesinden o ilçede daha önce ilçe başkanlığı yapmış birisi beni aday göstermediler diye kırılmış. Ben de gidiyorum şu partiden aday oluyorum demiş ve şöyle söylüyor. Kazanırsam ben Cumhurbaşkanımızı seviyorum. Recep Tayyip Erdoğan benim liderimdir. Ama beni seçmeyenlere kızıyorum. Aday oluyorum. Sebep? İl başkanına, ilçe başkanına ders vermek için aday oluyorum. Etik dışı hareketler yapıyorlar. Yani böyle zübüklük yapanlar, siyasette birinin gölgesine sığınmaya çalışanlar, kendi iradesiyle veya kendi bilgi birikimleriyle herhangi bir siyasi söylem veya sürükleyebilecek liderlik vasfı olmayanlar bir fotoğrafın altına gizlenerek siyaset yapmaya çalışırlar.
Kendi resimleri yanında bir de başkasının resmiyle siyaset yaparlar. Eğer bir siyasette lidersen, bir ciddiyetin varsa, saygınlığın varsa, toplumu etkileyebileceksen, çünkü siyasetçi toplumun lideridir, toplumu etkileyendir. Eğer etkileme kabiliyetin varsa, başkasının gölgesine sığınarak siyaset yapmayı bir tarafa bırakman gerekir. Kendi resminle, kendi adınla, kendi soyadınla siyaseti yapıp ortaya çıkman gerekir. Onun için değerli arkadaşlar, değerli Kahramanmaraşlılar, değerli AK Partililer, içimizden çıkıp birlikte yol aldığımız, kol kola yürüdüğümüz, bu davanın neferleri olduklarına inandığımız ama şu anda bu davayı terk eden arkadaşlarımız, arkadaşımız tırnak içinde söylüyorum. O kişilerin bizimle ilgili, Cumhurbaşkanımızla ilgili AK Parti şu teşkilatına zarar vermek diye söyledikleri ifadeleri lütfen dikkat almayın. Onların bize yaptığı yanlışlara karşı biz birlik olarak bu tablonun verdiği sonuç çerçevesinde ilçelerimizde, mahallelerimizde, beldelerimizde, eski yerlerimizde nereler varsa tanıdıklarımıza, dostlarımıza gidip her birimiz birer Recep Tayyip Erdoğan gibi ev ev gezip, mahalle mahalle dolaşıp kardeşlerimizi sandığa götürmemiz gerekir. Zübüklerin zübüklüklerini ortadan kaldırabilmek için bu davaya gönül vermiş, baş koymuş insanların başlarını dik tutabilmek için, birilerinin böyle zübüklüğe heveslenmelerini kesmek için önümüzdeki en önemli görev 31 Mart tarihinde bizim sandığa AK Parti'ye gönül vermiş insanları, Erdemlilerin tamamını sahaya döküp sandıktan en yüksek oyu almamız gerekiyor.
Belediye başkan adaylarımızı ön tarafa alıyoruz efendim.